Biz buraya bu üçüncü senemiz oluyor. Daha öncesinde biraz da eşimin e, yönlendirmesiyle ya da zorlamasıyla diyeyim, böyle bir tesiste bir devre mülk aldım. Daha önceleri birçok devre mülke gitmiş idim. Fakat genelde şunu görüyordum. Birkaç sene iş, e, süreç normal devam ediyor. Ondan sonra tesisin sağ solu çatlıyor, patlıyor. İşte temizliğe itina gösterilmiyor. E, bu sebeple devre mülk olayına karşıydım, doğrusunu söylemem gerekirse. E, eşimin biraz da zorlamasıyla bir de bir arkadaşın burayla ilgili olan görüşlerini aktarma sonucu geldim, ziyaret ettim. Hatta iki günde misafir kaldım. Burayı çok beğendik. Şöyle, e, bizim için e, cazip tarafı şu oldu. Ankara ve İstanbul, bir kere Ankara'ya çok yakın, iki saatlik bir mesafede. Çok güzel bir doğası var. Özellikle ormanın kenarında olması, Gölcük'e yakın olması, keza Abanta ve Yedigöller'e yakın olması da biraz ilgimizi çekti. Bir de tesis gerçekten mimarisiyle, e, inşaat kalitesiyle e, çok güzel tasarlanmış. İkincisi, genelde devre mülk, böyle kaplıca devre mülklerindeki genel sorun e, misafir e, çok yoğun fakat ıslak zeminler çok az. Burada ise en çok e, hoşuma giden hususların başında gelen husus e, ıslak zeminler ve ortak alanlar çok geniş. Dolayısıyla bin kişi bile olsa havuzlarda, işte saunasında, diğer ılık e, tesislerinde insanlar e, kayboluyor. Dolayısıyla e, temizlik anlamında ciddi bir sıkıntı yaşanmıyor. E, o sebeple benim çok ilgimi çekti. Biz işte üçüncü sene oldu. Çok memnunuz. Keyifle gelip gidiyoruz. Bir de bir husus daha var. Genelde e, Türkiye'deki devre mülk ya da devre tatiller on beş gün olarak hizmet vermekte ya da satışlarını yapmaktalar. Bu, burada ise bir hafta olması e, bir avantaj. Şöyle on beş gün gerçekten uzun bir süre ve sıkıyor insanları. üç beş gün kesinlikle boşa gidiyor. Burada ise bir hafta işte giriş çıkışta bir gün gidiyor. altı gün çok, e, süreç olarak da ideal. Mesela işte tabldot yemeği var, ayrıca alakart yemeği var. Seçenekler fazla. Marketi e, dışarıdan bir şey getirmenize gerek yok. Gerek yok. Market gerçekten e, dışarıdaki normal market fiyatlarında. Öyle fahiş bir fiyat yok. Spor imkanları var. İşte zeplin imkanı var. Yine e, offroad imkanı var.
Keza çıkıp e, köye doğru ya da ormana doğru yürüme imkanımız var. Geniş bir alan. Bu anlamda e, tesis bizim için çok avantajlı oldu. Keyifle gelip gidiyoruz. Seviyoruz da burayı. Burada gerçekten yeni yeni yerler ekleniyor. Buranın da ileriye dönük daha iyi bir tesis olacağını düşünüyorum. Hatta birkaç arkadaşıma da tavsiye ettim. Alanlar oldu, gelip görenler oldu. Yani burayı alanlar açısından iyi bir ta- tatil imkanı olduğunu düşünüyorum. Onun dışında da e, hizmetlerden dolayı da teşekkür ederim. Geldiğimizde çok da korkulacak bir, bir durum olmadığını gördük. Bir, pandeminin biraz yavaşlamasının etkisi olabilir. İki, ortak alanlar kapalı. İşte havuzlu, saunaydı. Ee, odaların içerisindeki küvette hani o kaplıca imkanına kavuşuyorsunuz. O anlamda şu ana kadar bir ciddi bir e, salgını arttıracak bir e, sebep görmedim burada. Yani temizliğe itinayla önem veriliyor. E, şu an itibariyle bir sıkıntı olmadığı görülüyor. İnşallah da böyle devam eder.